Evet arkadaşlar, acı biberlerimi toplamaya geldim. Şöyle acı biberlerimi topluyorum arkadaşlar. Çok güzel, Rabbimin verdiği bir nimet. Evet arkadaşlar, bunları çekip sizinle paylaşmak istiyorum. Ben çok seviyorum böyle arkadaşlar, biberle, bahçeyle uğraşmayı çok seviyorum arkadaşlar. Bunları küçük küçük kavanozlara turşu yapıyorum arkadaşlar. Kışın aslında ben acı yemiyorum ama eşim seviyor. Misafirim gelir kışın, değil mi? Biz yapalım. Elbet yiyecek vardır. Elbet bir güne yiyecek çıkar. Evet arkadaşlar. Turşu yapıyorum bunlardan, isteyene, arzu edene gönderebilirim de. Kargoyla. Arkadaşlar, acı biber turşusu. Evet. Arkadaşlar. Biberlerim çok güzel döktü bu sene. Suladıkça biber döküyor. Suladıkça biberlerim biber döküyor. Arkadaşlar. <clears throat> Hem işe gidiyorum arkadaşlar, hem bunları yapmaya çalışıyorum. Tabi biraz yorucu oluyor ama kışın da iyi oluyor. Bunlar tabi kışın kar yağınca nerede bulacağız?